Evlendim, hanımı anne babaya bıraktım ve gittim. 3 yıl okudum. Mektupla haberleşirdik. Başka imkan yok zaten. Yazdığın mektubun cevabı da iyi şartlarda bir ayda gelir. Bir ay sonra mektubun cevabı gelir ve sen satır satır ezberlersin. Onun da sebepleri vardır yani. Doğrudan hanıma mektup yazamazsın, ayıp diye bir şey var. Babaya mektup yazarsın, o zarfın içindeki küçük mektup hanıma gönderilmiştir. O mektup kayınvalidenin amme cüzü arasında bir hafta falan gezer. Sonra merhameten geline uzatılır. Gelin cesaretini toplayacak da bunu okuyacak, bir cevap yazacak. Sonra kendine gelecek, babayla görüşebilecek, babaya verecek, o postaneye götürecek unutmazsa. Postane 10 günde İstanbul'a getirecek. Yüzlerce hukuk talebesi var, onlara gelen mektup binlerce. Arasında bir hafta eşeleyip bulacaksın mektubu da. Oho. Bir ay sonra mektup gelince sevinir ve ezberlersin. Mesajın cevabı 3 dakika gecikti diye küsen gençlere duyurulur.